Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte risk challenge yapıyoruz. 4.0 biri maviye boyan. Artık siz anladınız. Biz normalde bundan önce bir video çektik.
Ben kazanacağım. Kesin.
Ama video yarıda kesildi. Zaten bu telefondan çekmemiştik normalde.
Recep yeniliyordu.
Belli oluyor zaten, ağzım yanıyor şu an.
Suyu içiyordu az daha video kapandı diye kendiliğinden. Yani bu telefondan çekmemiştik. Şimdi telefonu değiştirdik. Arkadaşlar risk yiyoruz işte.
Ben kazanacağım.
4.0 marka vermemek için. Başla birsin. Sırayı bozmadan hızlı bir şekilde yiyin.
Ya ben yerim.
Selamünaleyküm. Kuş var burada. Sen bir misin? Küçük almayalım şimdi.
Acı geldim. Aa.
Acı geldi. Birincisinde Emre.
Şöyle bir su var.
İşen kaybeder.
Bana çok acıcık geldi.
Aa, acı.
Ben dayanırım. Sen niye yedin? Benim hakkımdır.
Ne o zaman niye yemedin?
Eğer bir sen de.
Şimdi ben de
Hı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Zehir gibi bu ya.
Allah'ım.
Bana hiç acı değil.
Sen beni koru. Bana acı geldi çünkü.
Ben baba proyum.
Ciğerim yanıyor. 3 kez arda arda acı geldim.
Bana hiç acısız gelmedi bana hiç hiç.
Ah. Masmavi değil mi ya?
Seninki boyanmış mı?
Bana bak bakayım.
Seninki boyanmış mı?
He, mavi değil. Benimkine bak.
Boyamış. Oha!
Hiç acı değil arkadaşlar. Hiç hiç.
Hayır, acı olmayanlar da boyuyor.
Sen yedin mi? Ne yapıyorsun?
Yedim ben.
Sen yedin, saygı kaldık.
Aha. Acı olmayanlar da boyuyor arkadaşlar. Ben yedim. Can can can. Hangi sıra bana girip duruyor? Al hadi adam.
<laughs> Çok mu hızlıyız?
<clears throat> Videoda 2 dakika olmuş.
Gidiyor. Acı değil. Gözümden yaş akacak şimdi.
Hiç de acı değil.
Abi kuşa bak kuşa. Bak ne yapıyorsun?
Var ya bak ben susadım ha.
Ben katiyen susamadım.
Susadım. Acılıktan değil de ben çok susadım. Bir de sürpriz bir şey daha var. Ama göz hakkı onu eklemeyiz.
Eklemedim bana. Herhalde sana ben yedim.
Ye sen de.
Ben yedim.
Yemedin lan. Biz tekrar yedik oğlum ya. Aman. Aman. Küçüklerden yiyorum bu arada. Görmedim değil ha.
Nerede?
Çok kötüyüm.
Ye.
Yerim.
Herhalde sen de. Sen de nerede?
Benim hiçbir şey yok ha.
Benim en başlarda bir şey geldi.
Anneme.
O kadar yaktı ki dilimi.
Oha. Bak Ömer Su abi, Ömer Su abi.
Bana bak bana. Bana bak.
Silinmiş ki. Sende hiçbir şey yok ki.
Bana hep acı geldi ama. Acı gelmiyor yok bende.
Öyle değil. Bir tane acı geliyor. Diğerleri hafif acılı olsa bile ilk acıyı tetikliyor.
Oha güzel karpuzmuş.
Ne yapıyorsun Ece sen ya? Bir de kuşa bakıyorsun, karpuza bakıyorsun.
Ben kazanacağım.
Sen de alalım.
Arkadaşlar bu
Sen de.
Ben yedim.
bittikten sonra biber getireceğiz arkadaşlar.
Yeniden yedik biz Ali Arda ile şunu.
Arkadaşlar biber getireceğiz ha. Bittikten sonra.
Getirmeyeceğiz.
Birer birer tane yiyeceğiz.
Yemeyeceğiz.
Yiyeceğiz.
Biz yiyeceğiz. Yemeyen kaybeder.
Aa!
Ben yerim.
Ben değilim. Ölürüm.
Ay ya yesene sen de.
Ben her türlü yerim.
Ye. Hiç durmadan yiyince böyle insanın böyle genişleri oluyor anladın mı?
Aa, videonun sonunda bir şey diyeceğim.
Desene.
Ye.
Videonun sonunda önemli bir şey diyeceğim.
Hile mi yaptın? Ne yani, ne yaptın?
Hayır. Yine vazgeçtim. Önemli bir şey değil.
Ye. Vazgeçme.
Ha.
Merak ettim ha.
Önemli bir şey değil ya. Videonun sonunda söyleyeyim.
Recep. Mis gibi mis.
Sonuncuyu da Recep oluyor. Ah, sıyır bunu. Biz acı biberleri getirelim. Bir dakika bekleyin. Selam arkadaşlar. Acı biberi bulamadık biz de o zaman pul biber alalım dedik. Daha kötü yani.
Tabii be.
Maalesef benim acım gitti.
Yoksa pes edecek kimse yok.
Ben yerim.
Benim acım bitti.
Birim.
Bir şey diyeyim mi?
Bağırma.
Hani az önce cips yedik de çaktırmayın.
Arkadaşlar bu arada bu videodan sonra yakın zamanda Ankara vlogu geliyor. Biz 2 gün önce Ankara'daydık da hiç fırsat bulamadım atmaya.
Ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim.
Ah dur ben vereceğim senin ağzına.
Abi. Abi. Çaktırma. Şu an yediğimiz cipsin acısı gitti.
Yok. Ama bak çok fazla verdim.
Abi.
Çok verdim.
Çaktırmayın.
Hayır.
Şu an abi. Hani az önce acılı cips yemiştik ya.
Abi bunun tadı çok kötü ama ya. Ben pul biberin tadını sevmiyorum.
Abi. Abi.
Ve
Acı değil ki. Acı değil mi?
Abi bir dinleyin ya.
hadi ye ya ye.
Bak bu.
Benim haksızlık oluyor bana.
Olmuyor olmuyor.
Abi hani az önce.
Kendine çok az koydu.
Abi hani az önce acılı cips yedik ya.
Ah koymadım.
Koy şuna.
Onun acısı gitti.
Çok tatsız bu ya.
Ben 2 saattir söylüyorum, arkadaşlar da sıkıldı.
Ah.
Duydun mu beni?
Hı, duydum.
Acısı gitti, çaktırma ama.
Of çok tatsız. <coughs>
İçebilirsin su.
İçemem.
Söyleyeyim ben dayanırım. Hadi tekrar yiyoruz.
Hayır bir daha yemeyeceğiz.
İçen kaybeder. Ben yiyorum.
Ah.
Pes mi?
Dede ye.
Pes mi Recep?
Ha?
Pes mi?
Devam.
Siz bilirsiniz.
Ah.
Ben pes ediyorum.
İç bakalım. Recep sen de? <laughs> Hadi bakalım.
Pes be.
Pes değil. Ben her türlü yerim.
Pes.
Ha, pes dedi.
Ver.
Kazandım be.
Ye ye.
<laughs> Hayvan. Sen ne yapıyorsun? Senin acısın yok mu?
Yok.
Ay nasıl oluyor? İmkansız ki.
Hastanelik oldum ben.
Çok acı bu biber ya.
Acısı be.
Normal biber yesek bu kadar acı olmazdı.
Ben hastanelik oldum beyler.
Kardeş ben yerim.
Normalde ben acıyı çok severim ama. Ben normalde acıyı çok severim ama.
Arkadaşlar hepsi gitti.
Ay, çok acı.
Arkadaşlar hala duruyorum bak. Abi ben her türlü yerim. Ben olacağım dedim birinci.
Al, de.
Dedim.
Hop, pasta geldi. Niye? Bugün çünkü bugün değil, yarın teyzemin doğum günü ama biz bugünden kutluyoruz. Ah. Her like teyzeme bir doğum günü hediyesi. Doğum günü kutlaması. Görüşürüz, biz pastamızı yiyelim. Siz de sağlıcakla kalın. Bay bay. Like atmayı unutmayın bu arada. Abone de olun. Abone sayımız çok yükselmiş.